Sonsuz gökyüzünün pilotların toprağı olduğunu öğreneceksiniz. Memleketin kaderinin parmaklarınızın ucunda olduğunu hissederek uçacaksınız. Asıl öğreneceğiniz şey uçmak değil, gökyüzüne yazmaktır. Çünkü biz gökyüzüne yazarız. Gökyüzüne yazmak, suya yazmaktan çok daha zordur. Kimse bilmez, kimse görmez. Ama biz yaşarız. Gökte uçarken sizden öncekilerin yazdıklarını okuyacaksınız. Ve gerisini siz kanatlarınızla yazacaksınız. Hepinizi alnınızdan öpüyorum. Başarılar diliyorum. Teğmenler, Çiğli Üssü'ne hoş geldiniz.
Dikkat! Bakıyorum hepinizin göğsü kabarmış. Var mı kanatlanıp uçmak isteyen? Hemen şimdi. Şu uçaklardan birini alıp uçmak isteyen. Yok mu?
Ben varım komutanım.
Daha dur bakalım tırtıl. Sen ne zaman kozandan çıktın da kelebek oldun?
Ahmet sen ne yaptın ya?
Ne ne yaptın? Sordu, ben de söyledim.
Oğlum böğürdüm be. Ciğerim patlayacaktı.
Ya bir git işine ya.
Size neden ikiz diyorlar bakalım?
Biz çocukluk arkadaşıyız komutanım. Birlikte büyüdük.
Güzel. Bakalım bu brevelerden kaçı düşecek, kaçı takılacak.
Azı kalır ama bizimkiler takılır komutanım.
Bakın teğmenler. Buradan ya pilot olur uçar çıkarsınız. Ya yeteneğiniz yoktur. Bünyeniz uçmaya el vermiyordur. Elenir çıkarsınız. Ya da... Allah korusun.
Hocam Yamanlar'da beş bin beş yüz fitte düz uçuşa geçiyorum. Takiben on iki numaralı çalışma sahasını kat edişle beraber on beş numara için tırmanışa başlıyorum.
İniş takımları ve flapları koyduktan sonra süratimi yüz yirmi knot'a düşürüyorum. Sürat gelirken gazı ilave ediyorum.
Manevrasında başlangıç için ufku düz olarak kat ediyorum. Ufku geçer geçmez iki çekiş bir yatışa başlıyorum. Frengim doksan.
Kuşun motorlara hasar verdiğinden şüpheleniyorum ve motor saatlerini kontrol ediyorum.
İnişe devam edelim.
Karakuş.
Teğmen Karakuş.
Sen ne yaparsın?
Hocam tereddüt etmeden gaz kollarına militereyi açıp pas geçiş işlemlerini uygularım.
Ee, öncelikle size aviyonik sistemlerinden bahsetmek istiyorum. Bunun sebebi e, biraz daha ağır olması diğer uçak modellerine göre.
Bravo, bravo, bravo. Hadi saat on bir yönünde, hadi.
Kızım sola yatırsana.
Hadi solundayım.
Abicim bir sussana ya.
Nereye atlayayım lan? Nereye atlayayım lan?
Şaka yaptım.
Nereye atlayayım oğlum? Sana mı?